Çift olan sayıları yazarsak 0, 2, 4, 6 ve 8'dir. Toplam 5 adet sayımız var. Tek olanlar da 1, 3, 5 ve 7'dir. Burada da 4 tane vardır. Hazne numarası tek olanlar için mesela birden başlayalım. 5 tane seçenekten 2 tane buraya yazılacak. Dolayısıyla 5'in ikili kombinasyonu diyebiliriz. 5 taneden 2 taneyi buraya yerleştirdikten sonra geriye kalan 3 taneden de 2 tanesi buraya yerleştirileceği için burada da 3'ün ikili kombinasyonu yazabiliriz. Şimdi hazne numarası çift olanlar için ise tek olan sayılar gelecek. 4 taneden 2 tanesi de buraya geleceği için bütün bu kombinasyonların çarpımı cevap olacaktır. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyel, 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyel, 3'ün ikilisi de 3'ün birlisine eşit olduğu için direkt 3 olarak yazabiliriz. 2 kere 2 4 yapar, sadeleşir. 3 kere 3 9, 20, 9 çarpı 20'den cevabımız 180 olarak bulunur.